Sait Ercan ben, e, Sosyal Medya Derneği Başkanıyım. Aynı zamanda üç tane kitap yazarıyım. E, sosyal medyaya dair, dijital dünyaya dair çalışmalar yapıyoruz. Uluslararası Sosyal Medya Derneğimiz onuncu yıl oldu. Bugün de burada TÜMİFED'in etkinliğinde beraberiz inşallah. Çok önemli bir organizasyon. Ben başta, <laughs> sonda söyleyeceğim, başta söyleyeyim. Emeği geçen herkesi kutluyorum.
Son zamanlarda e, sosyal medyada çok iğrenç şeyler paylaşılıyor. E, Cumhurbaşkanımız da e, bununla ilgili çalışmaları devam ediyor ama TikTok'ta gördüğümüz iğrençlikler, çocukların kötü örnek olacak şeyler var. Neler yapılması gerekiyor sizce?
Maalesef hani bir bataklığı kurutmak lazım. TikTok bir bataklığa dönüştü. Yani tek tek sineklerle uğraşmak çok zorlaştı artık. Çünkü burası akımlar adı altında sosyal medyanın çok farklı yönlendirildiği, çocuklarımızın özellikle çok etkilendiği. Yani bir erkeğin doğum sahnesini düşünün mesela ve bütün çocuklar bunu gerçek zannediyor. Anne erkekler de doğurabilirmiş. Bu bilgi kirliliği o kadar hızlıca yayılıyor ki ve çocukların okul oyunlarına kadar girecek kadar hızlanıyor. Onun için TikTok'un kapatılması noktasında TikTok kapatılsın etiketini Türkiye gündemine sokan birisi olarak söylüyorum. Siyasi iradeler buradaki seçmen şeyinden korkmamalı ve TikTok artık bir neşter vurulmalı diye düşünüyorum. Sadece TikTok değil tabii. TikTok bu işin biraz mecrası. Son iki yılda TikTok kullanımı Türkiye'de yüzde otuz beş arttı. İnanılmaz bir rakam ve yirmi yedi milyonluk bir kullanıcıdan bahsediyoruz. Dünyada üçüncü sıradayız. Türkiye bunu hak etmiyor. Türkiye genç enerjisiyle, genç nüfusuyla çok daha güzel işler, üretimleri destekleme artırıyor. Akım adı altında bir de insanlar sırf onlara rozet ve para göndersin diye bütün çirkeflerin serbest meşru görüldüğü bir platform hak etmiyor. O noktada inşallah duyarlı medyanın da desteğiyle siyasi iradeden bu konuda çözüm bekliyoruz.
Siz yıllardır sosyal medyanın düzelmesi için çaba sarf ediyorsunuz. Hem şahsen hem de dernek olarak. Bazı sanatçılar Hazal Kaya gibi ve benzeri sanatçılar bu tür kişilerin bu paylaşımlarını normal karşılıyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Hazal Kaya'nın kendisi normal olmadığı için <laughs> maalesef bu tür etkinliklerde insanlar sırf farklı olmak adına, sırf konuşulabilmek adına. Çünkü artık önemli olan takipçi arttırmak, konuşulmak. Başka hiçbir değer kalmadı. Değerlerin olmadığı yerde herkesin her açık-, açıklamayı bekliyorsun. Ama bizim çocuklarımızın değerlerini korumak gibi, ülkemizin örf, adet ve geleneklerini binlerce yıllık kadim gelenek korumak gibi bir görevimiz var. Bu anlamda duyarlı olan herkesi göreve çağırıyoruz. Bu tür e-, ekstrem sesler olacaktır, olsun, önemli değil. Ama bunlarla da iyi bir şekilde, iyi bir dille, linç dilini çok benimse-, benimsemeyelim. Linç dili doğru bir dil değil ama gerçekten doğru, doğru yerlere basarak, doğru tespitlerle mücadelemizi sürdüreceğiz. Dediğim gibi Hazal Kayalar olmuştur, olacaktır. Ee, ama bu toplum doğru ve güzel insanı geleceğe taşır. Saman Alevi gibi, şimdi o, e, neydi, Gülşen mesela. Evet. Yani düşün. Buna sanat diyemeyiz. Yani kimse de diyemez buna. Yani affedersin, yani kendi kendini izlemeye gelmiş insanın kucağına oturmak. Yani buna söylerken ara diyorum yani düşünün. Bunlar saman alevidir, gelip geçicidir ama gerçek sanatçıların sesini yükseltmesine ihtiyaç var.
Çok teşekkürler.
Rica ederim, iyi çalışmalar. Sağ olun.